Ne yiyeceğiz kahvaltıda? Ben seninle konuşmuyorum biliyorsun. Kalk
Anonim biri yüz bits göndermiş. Çok teşekkür ederim anonim biri. Çok sağ ol.
kendin hazırla. Bir de düşün bakalım bu kadın niye bana böyle davranıyor diye. Nerede bu gri eşofman üstüm ya, Allah Allah. Ben seninle konuşmuyorum. Kendin bulursan giyersin ama düşün bakalım ben ne yaptım da annem bana bunu yapıyor. Tamam, düşün sen. Ben çıkıyorum anne, para verir misin bana? Hiç benden para isteme. Kendin parayı nereden buluyorsan bul ve düşün. Bu kadın niye bana para vermedi, ne yaptım da böyle davranıyor. Ne saçma küslük lan böyle. <laughs> Allah Allah. İyi. Küsüz madem ben
X Q bekliyorum. Anonim biri yüz bits daha göndermiş. Anonim biri çok teşekkür ediyorum. Çok sağ ol.
çıkayım hadi. Ay bir bu eksikti ya. Dağın başında nereden bulacağım lastikçi şimdi? Hiç bana sorma, nereden buluyorsan bul lastik. Bir, bir düşün ama bu kadın niye böyle yapıyor bana diye. Soruyorum zaten anne, konuşmamak haricinde her işimi görüyorsun zaten. Çok saçma, yapma bunu. Düşüncen işte, ben ne yaptım da bu kadın bana acaba böyle davranıyor? Ya düşünüyorum. Hala çok saçma, yapma şunu. Arabayı çarptın yani. Öyle baba yani, ne yapayım, kaza işte, özür dilerim yani.
Çok iyi tespitler ya.
Bir şey demeyeceğim baba. Baba konuş, küfret, bağır, çağır ama susma, gözünü seveyim. Ya baba döv, vur, bir şey yap, böyle katla beni klozete oturt ama susma ne olur ya. Baba pazara geleyim mi seninle, yardım ederim? Heh? Ya yapma şunu ya, konuş konuş.
Abi gerçekten bu çok rahatsız edici bir şey ya.
Gel mi dedin ha? <laughs> Hah, Hasan Ali hadi gel. Bugün çok ilerleme kaydettik. Nasıl hocam, babam konuştu mu? Tabii o tamponu çarpmış olmanızın travmasını atlatamadı ama bugün <laughs> renkleri öğrendik. Kutu kutu pense oynadık. Kimle oynadın Hasan Ali?
Melita'yla.
Aferin Melisa. Aslan babam konuştu vallahi.
Yavaş yavaş.
Bak sana hediye getirdim konuşursun diye.
Terapi öğretmenim, ben bunun ağzını burnunu kırabilir miyim artık?
Bu adamın sabrını deniyor ne? Nereden fotoğraf attıydı bana bu?
Telegram'da mıydı?
Hacı şu Betül'ün fotoğrafını açsana bir daha. Ha Betül. Allah Allah ya. Oğlum attı ya o kadar fotoğraf. Ha. Yok. Hatırlamıyorsun değil mi?
Kasketim nerede?
Kafamdaymış. <laughs> Tam Şaban. Öyleyim değil mi?
Ulan el mahkum.
Kadın bunların ilişkisini öğreniyor mu? Alıyor numarayı, bir mesajlar bak hayatımda duymadım. Allah sen. Ee? Şeytanınız bol olsun. Abla şu Betül'ün fotoğrafını bana verir misin? Senin arşivde var. Hangi fotoğraf ablam? Suratında emoji olup komple çıplak olan mı? Yoksa böyle yüzü belli olan boydan mı? Yok, boydan olan yeter. Boydan. Hah tamam. Ay bu da az değil. Kaç kişi idare ediyor var ya. Bir bilsen aynı anda. Gösterim mesajları. Tamam Pırıl sen bilirsin. Ayrılalım o zaman güzelim. Hadi başarılı hayatta. Hadi. Allah. Ne oluyor lan?
Ne oluyor Zacı, sen kimsin ya?
Ben evren ya da karma. Sen nasıl isimlendirirsen.
Hoş bulduk bey amca.
Yeni biriyle tanışmak istediğini biliyorum ve sana dünyada milyarlarca seçenek sunuyorum.
Oo çokmuş be. Ama bizim ülkede ne kadar var?
Oo, çokmuş be.
O halde çerçeveyi biraz daraltıp hala milyonlarca seçenek sunuyorum.
Tamam. Bizim şehirde kaç tane?
Bulunduğun şehirde bile yüz binlerce seçeneğin var.
Din olursa bir kahve içelim. Tamam. Attım amca mesaj birine.
Peki kime mesaj attın?
Kime? Eski sevgilimin en yakın arkadaşı.
Bak Allah belanızı versin. on üç buçuk milyar yıllık evrenim, beni bezdirdiniz ya. Ay sıçacağım.
Müjdat Bey, yaptığım kitle analizi sonrası reklam modelimizi daha çok fokuslamak istediğimiz ortam on sekiz
Çok iyi.
Oğlum kitle mitle ne diyorsun ya? Sence nasıl yapalım Ercan?
Oluşturduğum reklam modelinde daha çok diğerlerinden farklı yönlerimizi vurgulamak. Örneğin antibakteriyel oluşumuz.
Ya farkını ya. Of, Özüm Hanım reklamı sen yapacaksın. Sen olsan nasıl yapardın?
Sulukta şöyle bir şey dikkatimi çekti. Bu bitince tekrar doluyor galiba. Bu az rastlanır bir şey.
Ya samimi söylüyorum zehirsin kadın ya. Oğlum siz ne okudunuz lan?
Ben İletişim Fakültesi Halkla İlişkiler Tanıtım mezunuyum. Ben reklamcılık mezunuyum.
Yeşim Hanım kov bunları, siktir gitsin, bir daha gözüm görmesin şunları.
Biz neyi yanlış yaptık anlamadım.
İyi.
altı ay çalıştık canım şükür. Bir de bundan yudum yudum içiliyor. Normalde shoulder shoulder yani dökülür falan üstte.
Shoulder derken şaldır şaldır dökülüyor onu diyorsun sen.
Bir de herkes soruyor, inanır mısınız nereden aldın nereden aldın diye.
Esnaf mı?
Ya efsane bilmiyorum ama bir tanesi mesela çocuğunu kesecekti söylemezsem üstündeki nereden aldığını.
Ee kesti mi?
Yok, o koç kesti sonra. Ay ben hikayeleri karıştırdım, bu başka bir şey. Dünya Sağlık Örgütü pandeminin bittiğini duyurdu. Doktor Tedros yaptığı açıklamada yatın yuvarlanın gari dedi.
E pandemi bittiğine göre şöyle bir tokalaşalım artık ya.
Eğer şöyle bir...
Nasıldı lan?
Şu omzunun altından girip ters yatırıyor muydun? Öyle miydi? Yok öyle değil. Arkanı dön.
Öyle bir şey yoktu bir saniye.
Kanka hatırladım ben sen. Dön getir sırtını. Getir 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 getir.
Ha tamam böyle evet.
Ha. Ne haber kankam? Nasılsın? İyi kankam, senden ne haber? Aynı kanka, biz işte böyle uğraşmayı bu tarz bir şey.
Bu ne ya?
Zeynep bir lavaboya kadar gelir misin benimle? Ya Zeynep yolda aniden oldu böyle hazırlıksız. Sende şey var mı? Tüh benimki de bitti ama şey var. Aa olur, maske de olur, ver ver. İstersen bir tane daha vereyim, çift kat yap, ultra gece olsun ha? Eee ne konuştunuz bakalım biz yokken? Valla ne yapalım, Ercan takıldı işte, onu bekliyorum. Aa evet, hep görüntülü konuşma, Zoom'un yan etkisi onlar. Sesim geliyor mu değil mi? Bir çıkıp girsem mi tekrar eve, düzelir mi? Bir tanem eve çıkıp girse ne değişecek?
Çok iyi ya.
Yaktın mı kafayı? Görüyor musun ne hale geldik? Bıktık. Ver onu. Hı?
Oğlum sen yatağını niye toplamadın? Oğlum yatağını niye toplamadın? <laughs> Kaan annem yatağın toplanmamasını kıyamet alameti sayıyor. Değil mi anne? He? Küstün mü kız? Gel kız gel küsme kız. <laughs>
Hakan bir mutfağa gelsene oğlum.
Ne oldu anne, ne çağırdın ha? Söyle.
Bak sana en sevdiğim pastayı aldım, al.
Yok.
Bununsun kadın, çok teşekkür ederim. Afiyet olsun oğlum. Ye ye de nankörlük et.
Sen ez beni el alemin yanında küçük düşür ama ben hep senin istediğini yapayım, tamam mı?
Bak neler aldım sana, al. Anne var ya kralsın, en çok istediğim şapkayı almışsın be.
Güle güle kullan. Kullan da benle.
Dur bir dakika. Ya anne bana laf sokmak için böyle iyilikler yapmana gerek yok. Bir şey zoruna gittiyse gel konuş benimle. Böyle beni seviyor musun, nefret mi ediyorsun anlamıyorum yani.
Aşk olsun oğlum, hiç anneler evladından nefret eder mi? Tamam, bundan sonra öyle yaparım.
Ha şöyle, teşekkür ederim anlayışın için, sağ ol.
Ne demek oğlum, ben sana anlayış göstereyim, sen arkadaşlarınla benimle dalga geç, taklidimi yap böyle, benimle taşacak geç, alay et değil mi?
Anne sana ne diyor? Kaldın anne şuna bak.
Yok yok istemem evde hayvan falan, götür onu. Hadi nerede yalnızsan oraya götür. Bit var, küre var, çene var, her şey var. Olmaz olmaz hadi hadi götür götür, skört skört olmaz gel gel gel.
Ya alışırsın, iki üç gün kalsın bak bayılacaksın.
Hayır. Yok istemem evde hayvan falan, götür götür. Nerede aldıysan oraya götür, bak ben çok kötü olur bak, astımım var, tüyemeye falan, tamam mı?
Allah'ım kalsın şu anda ben istediğim.
Savunmadım, çıkar göster alçak kuş. Aman niye Haluk Bey kafayı
Senin adın mırmır olsun.
Gene gene bir şey olmaz, kalsın kalsın bize.
Kurumuş boğazım. Bekliyorum.
Kurumuş boğazı.
Herkes buradaysa annenizin vasiyetini okuyorum. Hali hazırda sahibi olduğum ev, araba ve tüm mal varlığımı Mırmır Hanım'a bıraktım.
Ne?
Biz onunla Yüzükle Bilbo Baggins, Çaycı Hüseyin'le Ölüm Şakası, Serdar Ortaç ve Kumar Borcu gibiydik demiş.
Ee, bize ne bırakmış?
Size de bunları bırakmış. Biraz kedi kumu ve bu var. Not olarak da bokunu temizlediğiniz takdirde Mırmır'la beraber yaşayabilirsiniz demiş. Allah razı olsun ya. Gene yeni bir uygulama çıkmış, ne bu ya? Evet kanka duydum ama içeride ne olduğunu kimse bilmiyor. Davetiyeli giriliyormuş.
<laughs>
Allah Allah. Ne var ki içeride acaba?
Kullanıyor musunuz?
Ben sana yöntemi söyleyeyim. Yedi ayrı mezardan aldığın yedi ölü toprağını yedi kedinin kumuyla karıştırıp...
Tövbe estağfurullah.
İçiyorum değil mi sonra?
Yok. Yedi kez üstünden atlayıp yedi kere ezel Allah'ından bulu tersten söyledikten sonra...
Sonra içiyorum değil mi?
Oha.
Hayır. Yedi bölüm yediden yetmiş yediye izledikten sonra ey gidi Barış Manço be.
İçeyim mi artık?
Oğlum bok gibi tadı vardır, neyini içeceksin onun?
Oğlum içilmeyecek mi bu?
Hayır içilmeyecek. Sonra yedi kere şah çektikten sonra bir davetiye sana gelir.
Bu gizemli uygulama var ya, geldi davetiye, girdim.
Ne varmış kanka içeride?
Aynı bokun laciverti, internet fenomenlerin hepsi gene orada.
Wow. Bir uygulama daha varmış kanka. Oraya da nikah şekeriyle giriliyormuş. Nikah şekeri almak için şunları yapman gerek. dokuz kere dokuz katta gofretten
Günaydın Hakan, ne haber? İyi İzzet abi, sen nasılsın?
İyi ben de karantina işte, hafta sonu bekliyoruz.
Markete gidiyorum ben de şöyle, hadi görüşürüz.
İyi bakalım, hadi iyi alışverişler. Hakan hayırdır?
Markete gidiyorum abi.
Oğlum bir saat önce gittin ya, alsaydın hepsini.
E abi hepsini bir seferde alsam nasıl markete gideceğim? Anla yani.
İyi bakalım hadi.
O ne demek ya? Hepsini bir seferde alsam nasıl markete gideceğim?
Hayırdır Hakan, bu sefer de mi markete? Üç numarada Hatice teyzenin beli tutmuyor ya, ona bir şeyler almaya gidiyorum ya. Ah vallahi bir biz keriz evde bekliyoruz. Eee Hakan kaçıncı oğlum bu, yetti lan. Şşş Hakan sana diyorum alo. Bana mı seslendin abi? Hakan diyorum ya oğlum, kime diyeceğim baş? Abim sen Veysel Efendi bak bakalım desen ben bakarım abim, niye bakmayayım sana? Ana çocuk markete gide gele kapıcıya dönüştü lan. Abim aidatı geciktirme mi bu hal? Kız Hacer dört numaraya unutma bak, temizliğe gidecek. Hacer kim oğlum, sen evli değilsin ki. Hanım değil lan, benim elektrikli robot süpürge o. Hadi bakalım abim kendine iyi bak, görüşürüz kendine.
Bağırmayın bak, komşular
Hey!
Ya
Şimdi
kızıyor ya, bağırma.
ne baba beni
anladım.
Bağırma oğlum.
Oğlum delirtme beni, senin dilinin çıkmadı mı bir sigara parası?
Orhan bari sen bağırma, rezil olduk bütün apartmanı.
Ben buna kızmıyorum, ben yalan söylediğim için.
Bak beni vallahi bak çıldırtmayın.
Ya arkadaşım Gökhan'ım yani.
Evi terk ederim bak giderim.
Ben aldım çocuklara, çocuk yakalanmasın diye ya sana yalan borcum var.
Kimse bize rezil etme hakkı yok. Bağırma.
Ya bırak bize yalan söyleme.
Karışma çocuğa.
Kaç yaşında adamsın.
Hayvan Allah'ım.
<laughs> Teşekkürler Melisa, hoş geldin.
Bütün apartman dinliyor bizi. Ne? Bana mı vuracaksın? Vur. Hadi anneni mi kaldıracaksın? Vur anneni hadi, utanma bir. Allah öyle var ya taş yapar taş. Puh, Allah kahretsin. <laughs> Rezil olduk rezil.
İyi günler Ayşen Hanım.
Çok iyi ya.
Ya geçen telefonda kime kızıyordunuz öyle, çok endişe ettim sizin için ya.
Arsan on altı hoş geldin.
Yok telefon değil ya biz. Her şey evet. Telefon telefon beni delirttiler ya vallahi. Sormayın.
Anladım, böyle bayağı ateşli bir şeydi.
Bizim Orhan'la oğlan da bayağı bağırdı telefona ama.
Yok vallahi sadece sizi duydum.
Demek benim sesim gür herhalde.
Bir tanem yakın arkadaşın da sen bu Ezgi ile görüşme ya.
Tamam bir tane.
Murat da çok böyle karanlık çocuk. Ben onu küçükten biliyorum. Onunla da sen şey çok muhatap olma.
Olur, Murat'ı da sileyim hemen.
Bir de Gamze de çok böyle ortam ortam kovalayan bir kız. Ondan da uzak dur.
Gamze'yi de engelledim.
Zaten sevgili dediğin en iyi arkadaştır ya.
Ya hepsi yakın arkadaşımdı ama olsun, senden değerli değil yani bir tanem. Sonuçta artık sadece sen varsın.
Yani ama ben yapamıyorum ya senle Tuğba. Kusura bakma, o yüzden ben ayrılmak istiyorum. Kendine iyi bak.
Efendim Gülfem?
Tuğba ben sensiz yapamadım ya. Barışalım mı?
Tamam barışalım yani. Halledebiliriz, neden olmasın.
Neyse, ne yapacaktın bugün? Planı ne hayatım?
Gülfem gelecekti, dükkanı şurada, çocukluk arkadaşım.
Ha, Gülfem'i tanıyorum ben ama sen onunla mesafeli ol. Sen konuşma onunla.
Alo Gülfem. Ha benim acil gitmem gerek de sonra görüşelim, olur mu?
İyi. E bana müsaade o zaman. Ayrılalım, ben yapamıyorum seninle.
Abi çok doğru ya.
Olur mu böyle şeyler lan?
Var böyle ilişkiler.
Çok takılma. Allah Allah. Tuğba barışalım, ben pişman oldum ya.
Var var.
Peki barışalım.
Yok ayrılalım biz, tamam ben son karar. Bir şans daha versin. Yok tamam ben ayrılıyorum.
Aga sen ne istiyorsun ya?
Ay.
Yok vallahi hatırlayamadım.
Ergenlikte mutlaka birileri bu ilişkiyi yaşamıştır. Mutlaka yaşamıştır. Günümüz ilişkileri değil ya. Bu bir ders gibi düşün. Bir aşama. Bu benim ilişkim mi? <laughs> Ya ergenlik olmak zorunda değil o zaman. Birazcık yetişkinliğe kaçarken de böyle ilişkiler yaşanabilir. Yani ben evet ben ergenim, doğru söylüyorsunuz. Lan yirmi üç yaşındayım. yirmi üç, yirmi üç. Ama gerçi hala ergen olduğumu söylüyor Ahmet ama olsun. <laughs> Olabilir. Melisa evet.
Deniz video artı on sekiz izleme istersen mi? Evet ya, ben de çok normal bir şeymiş gibi devam ediyorum ya. Ha tamam doğru ya, izlemeyeyim falan diyorum.
Sen emmin ben aynı köylüyüz. Gerçi sen en son gördüm üç yaşındaydın ha, bu kadar ya, hatırlamazsın doğru. Nasıl bakalım evdekiler falan iyi işe.
Hı.
Gerçi baban rahmetli, onu biliyorsun.
Babam yaşıyor, annemi kaybettik. üç yıl oluyor.
Hah, annen vefat etti, kusura kalma. Hatta cenazeye geldi ilk torpağı ben attım, hatırla.
Yalnız annem Hinduydu. Cesedi gömmedik, yaktık.
He, öteki tarafa pek iş bırakmayam dediniz herhalde. <laughs> Mekanı cennet olsun. Şimdi yeğenim bizim bir tarla mevzusu var, davalık. Ben de dedim ki bizim akrabaya gidem, hem bizden para da almaz.
Emmi yanlış anlama beni de bana dair hiçbir bilgin yok. Yani emeğimi sana karşılıksız vermem için bana elle tutulur bir sebep verseydin ne olur?
Hemen sebebi söyleyeyim. Senin dayının oğluyla benim halamın kızı bundan elli yıl önce ücra bir damda bafileşmişler.
<laughs> Oha ya, bu ne ya?
Oh bak muazzam bir sebep. İşte ha şöyle bak. Benim bu sana gönül borcum demek.
Sağ ol. Zaten ben hep derim Mustafa'm diğerlerinden pek bir ayrı.
Wafileşmek ne ya?
Hizmet yalnız adım. Bak bunu koyduk buraya, bari bunu oku.
Mafileşmek.
Falan sürer.
Aman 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 kim geliyor? Kral geliyor. Kraliçe geliyor.
Merhabalar. Hoş geldiniz. Buyurun. Buyurun. Buyurun gençler, şöyle geçin.
Selamünaleyküm.
Hoş geldiniz. Buyurun. Merhaba. Kızım bu yeni ilgi oyuncaklarını nereye koyayım? Babiş onlar üç saniyelikler, diğerlerinin yanına koyma. on saniyeliklerde yok, beşlerde var mı?
Dolu bey amca bura.
Burası da dolu. Ya kızım şunu bir saniyede elinden alsana milletin. Bak üç yaptın gene yarım kamyon insan dolu. Çok haylazsın ha. Seni yaramaz bak sen var ya çok yaramazsın ha. Naha geldi Meltem, gel kızım. Osman amcana bir ayetel kürsü ezberden oku da bir şaşsın kalsın bakayım. Hay yaşa torunum, hadi oku bakayım. Utandı biliyor, hepsini biliyor. Buse orada mısın? Buse. Yazdıklarım mı gitmiyor? Buse geliyor mu yazdıklarım? Buse duyuyor musun? Arayayım mı müsaitsen? Buse bir şey mi diyecektin? Buse ne oldu? Ne haber? İyi, senden ne haber? Allah bağlantıda mı sorun var? Ya anında yazıyorum sana. Bakar mısın bir? Hah bak çevirim içisin şu anda.
Böyle arkadaşlarım var. Ben böyle şeyleri çok takmıyorum.
Allah Allah niye yazmıyorsun ya?
Uzun süre yazmamayı.
Buse duşta elinde telefonla bekliyorum ya. Ne oldu? Bir şey mi diyeceğim? Buse iki dakika bak şuraya, delireceğim bak şimdi. Lan işin varsa niye mesaj atıyorsun o zaman? Aa ne biçim mesajlar bunlar? Landı lundu bulaşıkları diziyordum geldim yani. Ne var ben de görüşelim mi diyecektim ama kalsın boş ver. Lan gene ben suçlu oldum, Allah belamı versin.
Anne anne bir dakika anne. Oo, sen sigara mı içiyorsun? Of, yazıklar olsun.
Aa Melisa.
Anne tamam bak babana söylemeyeceğim. Sen de söz ver bana bir daha bu zıkkımı içmeyeceksin. Söz ver. Tamam söyleme anne bak söz bir daha asla içmeyeceğim.
Koronavirüsten vefat edenlerin sayısı bugün seksen üç, yarın seksen yedi, ertesi gün doksan sekiz olması bekleniyor.
Sen sigara mı içtin? Burası sigara mı kokuyor?
Ne sigarası? on iki yıl oldu ben bırakalı, bilmiyor musun?
E sen içmiyorsun, ben içmiyorum. Kim içiyor bu sigarayı?
Bizim Aykut mu içiyor yoksa?
E arkadaşımın paketi dedi o. Ben o yüzden söylemedim sana. Onun muymuş paket?
Aykut! Gel bir gel. Oldu baba. Sigara mı? Yok hayır içmiyorum. Bak dur. Baba. Baba. Ay anne niye söylüyor ya adam?
Aşk olsun oğlum, ben hiç söyler miyim? Baban zaten biliyormuş, görmüş seni içerken.
Sana güvendim anne ya. Ne oldu? Niye söyledin?
Ya söyleyecek olsam oğlum onu mu söylerim? Arabayı çarptığını söylerim, başka şeyleri söylerim, okuldan uzaklaştırma aldığını.
Sus bir sus bir!
Yapılan açıklamada beşikten mezara tüm yaş grupları için sokağa çıkma yasağının bittiği duyuruldu. Hatta dedi ki bu saatten sonra eve girenin ben...
Tamam sakin. Şş, oğlum baba yavaş anne. Sakin lan, tamam, bir yere gitmiyor dışarısı, durun. Allah Allah ya, ne yapıyorsunuz burada? Kaç haftadır sizi arıyorum. Tamam abarttınız, hadi eve yürüyün ya, ne bu?
Bu ben ya.
Yok baba sen git eve, biz bir daha gelmeyeceğiz artık. Bıktık evden.
Damat bir liran var mı lan? Ne yapacağım baba, bali mi alacağım?
Tövbeler olsun, selpak satacaktım oğlum, manyak mısın ya?
İyi izliyorum baba, git. Bırak bizi burada, iyiyiz. Anne repertuarında bir şarkı var, sokak çocuğu mu olunur böyle, hadi. Hadi eve yürü.
Ay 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 damat vallahi takacağım falçatayı, siktir git ha.
Tabii herkes oluyormuş o orası da dökülüyormuş yani. Ay çocuklar. Aykut hadi al Cemre Nur'u, gidin odada oynayın. Hadi. Öf bu da kafam şişti ya.
Gel Cemre Nur.
Hadi doktorculuk oynayalım. Sen gözlerini kapat, ben senin ateşine bakacakmışım.
Ne yapıyorsunuz çocuklar?
Doktorculuk oynuyoruz anne.
Tamam, bu kapı kapanmasın, açık oynayın.
Heh, ben şimdi senin ateşine bakacaktım değil mi? Heh, evet. Cemre Nur ne yapıyorsunuz kızım? Doktorculuk oynuyoruz anne. Hmm, tamam, bu kapıyı kapatmayın, öyle oynayın.
Aa!
Tamam, açık kalsın kapı. Ama şimdi muayenehanenin kapısı açık olmaz ki. Neyse. Şimdi senin ateşine bakayım.
Oha, var mı böyle bir şey ya?
Ne yapıyorsunuz oğlum?
Ya muayenehane buraya. Baba ikimiz de beş yaşındayız. Ne yapabiliriz en fazla?
Bu kapı kapanmıyor. Tamam? Hadi bakalım.
Hadi Covid vakası gelmiş, ona yetişmem lazımmış. Hadi şu ateşine bakıvereyim. Ne yapıyorsunuz çocuklar, bu kapı kapalı? Ne oynuyorsunuz? Ay kapısına Zeki Demirkubuz filmi gibi kapanmıyor bir türlü.
Aa!
Tamam öpmüyorum lan kızını, al ya.